Merhaba arkadaşlar. Bugün sizi Zeytin Hanım'la tanıştıracağız. Zeytin bizim Eymen abimizin, kuzenimizin köpeği. Ve Zeytin gördüğünüz gibi hamile. Eymen, sence köpeğin kaç tane doğacak?
10.
10 mu? Nisa'cığım sence kaç tane doğacak?
10.
10 mu? Hayır, başka bir rakam söyle. Kim tutturacak bir bakalım yani.
Yalan. 12.
12 mi? Siz çok söylediniz. Köpeğin zaten küçücük hali var.
5. 5.
Evet, bence mantıklı rakamlar söyleyelim ve iddiayı kim kazanacak bakalım.
Ben 5.
Eymen 5 diyor Nisa. Sen kaç diyorsun? 7 mi?
10.
Ben de 4 diyorum.
Yalan.
4 tane doğacak bence.
5.
Eymen ne zaman doğacak?
Bilmem.
Şöyle yavruları hareket ediyor mu görelim. Ay ay, yemek yiyor mu? Şöyle yatmıyor mu?
Yok yapma.
Yatsa şöyle yavrularını görsek. Ay, yemeği var diye mi hırladı?
Yok.
Zeytin kaç tane doğacak?
Ya bak yalama yalama.
6. Tansu sence? 5.
Evet.
Ama 5'i Eymen söyledi. Anneannem 4 ama 4'ü ben söyledim. <laughs> 3. Tamam, anneannem 3 dedi. Nisa sen kaç demiştin? 7. Eymen 5.
5.
Nihat 6 dedi.
Köpeği böyle.
Tansu sen de 5 dedi. Ben 4 diyorum. Hadi bakalım.
Böyle.
Yavrularını görsek keşke ya. Şöyle kıpırdadığını karnında.
Burada böyle kardeşim.
Şöyle yatsa aslında belli olur biliyor musun Eymen? Yatmıyor mu? Ama şimdi yemek yiyecek hep. Nisa'cığım yemek yiyor ya, çok yaklaşma bence.
Neydi?
Çünkü bazı aksilikler yaşanabilir.
Eymen. Köpek işte ısırdı mı? Ne? Zeytin işte ısırdı mı? Yok. En fazla yalıyor. <laughs> Her gün de banyo yap.
Nisa sen de karnını şöyle kaşı, rahatlasın.
Artık bak.
Ama çok bastırma, evet, yavruları. Sakinleşsin. Zor yatıp kalkıyor zaten, zor hareket ediyor.
Şöyle dokununca yavrular belli oluyor.
Nasıl?
Evet. Elime tekme attı bir tane. Tekme atmıyor ama şöyle belli kıpırdaştı belli oluyor.
Hadi bir kapak fotoğrafı pozu verin bakayım. Oturun. Eymen'cim sen de poz verin. Arkadaşlara da soralım kaç tane doğum yapacak acaba, doğuracak diye. Kaç yavrusu olacak diye.
Aa, şöyle güzel.
Eymen sen öyle tut, ben biraz korkuyorum.
Ay ay.
Ama ağzını yemeğe alınca daha çok korkuyor.
Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
<laughs> Hırlıyor çünkü. Şöyle bir karnına dokunasım var ama bir dakika sen oradan tut, ben bir karnına dokunayım.
Yaklaşma.
Ben korkuyorum çünkü.
Ha, tutuyorum ben, tutuyorum.
Tutuyor musun?
Hayır. Hayır.
Ama yemeği var ağzında.
Yapmam ki.
Birazdan yemeğini şey yapınca dokunayım ben. Ben şimdi şey yapamadım, cesaret edemedim.
Şey hemen bunu toprak.
Şimdi ben deneyeceğim dokunmayı. Yavrularını hissedeyim bakayım. Ama sen dur. Beni küçükken köpek ısırdı ya, ben o yüzden korkuyorum biraz ama dur. Bir dakika. Zeytin, bebeklerini görebilir miyim?
Kafanı sev, kafasını sev, kafasını sev.
Tamam. Dur, sevemedim, dur. Al buraya buldum. Tamam, bir dakika.
Sev kafasını bir kez. Ben tutayım.
Dur, sen zincirden tut bakayım.
Gel.
Aa, Zeytin Hanım. Bakacağım, bakacağım. Bir tane dokunacağım.
Hayır. Şöyle o tarafa.
Kızım.
Şöyle o tarafa.
Tatlı kızım.
Tamam ben aldım. Tamam ben aldım.
Ay.
Tamam.
Ay. Ay kork, şey, yavrularım bir şey yapacağım diye mi korkuyor acaba?
Ben
Ay. Dur.
Zeytin.
Nisa sen dokundun mu yavrularına?
Bekle ben Zeytin.
Kuşum.
Kafasını sev, alışırsın.
Annem.
Kafasını sev.
Annem sen doğum mu yapacaksın? Senin bebeklerin mi olacak annem? Ay. Ay. Ay çok tatlı.
Hissettin mi?
Evet. Hissettim.
Ben Zeytin'in abisiyim, 5 tane doğacak.
5.
Ben Zeytin'in ablasıyım, 7 bekliyorum.
7.
Ben Zeytin'in eniştesiyim, 6 bekliyoruz.
Ben Zeytin'in teyzesiyim. 4 tane bekliyorum.
Ben Zeytin'in nenesiyim, 3 tane doğacak.